Bu bir şaka olmalı. Ozan ve bugün sizlerle birlikte full day vlog çekeceğiz. Vay be, full day vlog. Full day vlogu çektikten sonra bence neden video atmadığımı daha iyi anlayacaksınız. Şu an ne yapıyoruz? Arkadaşlar şu an saat iki buçuk. Bir saat önce uyandım. Dün gece bok gibi geçti. Bunun nedeni saat on ikide kahve içtim iş yaparım diye. Fakat vücut çok yorgun düştüğünden dolayı yattım. Yattım ama sorun bir nasıl yattım? sekiz kere uyandım. Beyin aktif çünkü kafein almış. Öyle bir hata yapmayın. Bu videoda ondan da değinebilirim. Hani kafein yararları olduğu kadar zararları neler? Kafeinden soğutuyor böylelikle. Kendimi soğutmuş oluyorum. Arkadaşlar bugün kargolama yapacağız. Günlük rutinlerimi paylaşacağım. Daha kahvaltı yapmadım. Uyandım, öğrencilerle ilgilendim. İşte üç tane Instagram sayfam var. Stay Fit Beers, Ozan Workout, Ozan On sayfası. Hepsindeki soruları cevapladım. Günlük yazdım, kitap okudum. Hatta okuduğum kitabı da sizlere göstermek istiyorum. Marka yaratmayla ilgili bir kitap okumuştum, bitirmiştim. Şimdi beş günlük düşünme kursları diye bir kitap var. Günde on beş sayfa vesaire okumaya çalışıyorum. Bugün calisthenics antrenman yapacağız. Eski kale, eski usul antrenman yapacağız. Lafı fazla uzatmayalım. Kahvaltıda görüşürüz. Evet, şimdi pankeki nasıl yapıyorum diye soracak olan arkadaşlar varsa yüz gram pirinç unu attım arkadaşlar. beş tane yumurtamız var. Yumurtaları da burada görüyorsunuz. Sonrasında bunları tatlandırmak için hop şöyle odaklayayım. Flavor Drops kullanıyorum, fındıklı olanını. Fındıklı olandan alabilirsiniz. Peki bunun dışında bir şey yiyeceğim mi? Günlük aldığım vitaminleri göstereyim size e, düzenli olarak. Omega üç kullanıyorum. Z M A kullanıyorum. Bir de kreatin kullanıyorum. Bunların haricinde herhangi bir takviye almıyorum. E, almama da gerek yok açıkçası. İşte B C A'dır, ne bileyim. Anladınız yani. Bunları almaya çok fazla gerek duymuyorum. Zaten calisthenics sporu yaptığımız için çok da aman aman bir supplemente ihtiyacımız olmuyor. Şimdi pankek yapımına geçelim. Evet, ya aç kalacağız ya da yapacağız. Ya bunu yapıyor bu adam ya. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şu an TikTok'ta canlı yayın yapıyorum. Kahve içiyorum. Sonrasında zaten antrenmana gideceğiz. Pankeğin içerisine neler koyduğumu gösterdim size. Ee, bir yandan da şu an TikTok'ta canlı yayın yapıyoruz. İşte günlük olarak iş güç koşuştur. Ulan var ya, sonra Ozan Workout niye YouTube'a video atmıyor? Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapacağım antrenman calisthenics üzerine olacak. Birazcık front lever planche çalışmayı düşünüyorum. Sonrasında set rep üzerine ve birazcık e, kondisyon açıcı antrenmanlar yapacağım. Siz var ya bunu görmediniz.
Let's get it! Vay vay vay, bunu kimler hatırlar ya? Ozan Workout was Def Stay Fit. Bu sloganı hatırlayanlar yorumlara gelirse çok mutlu olurum. Arkadaşlar şu an işte kahvemizi içtik, canlı yayını yaptık. Şu ürünü alan arkadaşların ürünlerini kargoluyordum. Ee, burada rozetlerimiz var. Stay Fit kaletlerimiz vesaire. Ben YouTube'a video atmayalı çok şey gelişti. Fakat bunları sizlerle naklen paylaşamadım. Instagram'dan takip edenler görmüştür mutlaka. Sadece Champion serileri vardı. Onları da bu şekilde kargoladık. Bu burada olanlar bileklikler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Belki, belki bu videoda YouTube'a özel bir çekiliş yapabilirim Champion serisiyle ilgili. Üreticim bana şu şekilde getirdi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ürün gerçekten premium. Yani kalite her zaman yukarıya çıkıyor biliyorsunuz. Ozan Workout yapıyorsa felaket bir ürün geliyor demektir. Her neyse, şu an hazırız. Dışarı çıkalım. Antrenmanımıza gidelim. Evet, kargoları verdim ve anlık bir karar verdim arkadaşlar. Havalar bu ara çok dengesiz. Kargoya giderken baktım hafif de yağmur yağıyor gözlüklerinden göreceğiniz gibi. Şu gözlük sileceği yapmam lazım benim. Eve geldim. Antrenman kalitemin gerçekten bozulmasını istemiyorum. Şu aralar zaten çok fazla antrenman yapamıyorum. Yaptığım antrenmanlar da vücudu öldürecek derecede oluyor. Çünkü zaten ertesi gün antrenman yapıp yapamayacağım muallak iş yoğunluğu nedeniyle. O yüzden diyorum ki yapmışken böyle vücudun diyorum, tamam mı? Yani ayıptır söylemesi. O yüzden öyle sert bir antrenman gireceğiz. Şimdi antrenman planından bahsedeyim. Ortalama olarak üç saat sürmesini planlıyorum. İlk bir saat hareket çalışacağım. Front lever, planche, handstand. Sonrasındaki bir saat üst vücut çalışacağım. Mikro kas grupları, high pull-ups'tır, işte Australian pull-up'tır. Burada ringlerimiz de var görmüş olduğunuz gibi. Her türlü antrenman kapasitesini yapabilecek alanım var. Ağırlık olsun vesaire hepsi var. Son bir saati de bacak girmeyi düşünüyorum veya koşuyla birlikte bacak girebiliriz. Her neyse, gerçekten çok böyle e, patlayıcı bir gücüm var şu an. Sizi antrenmanda baş başa bırakıyorum. Antrenmanda çok fazla konuşmayacağım. Seslendirme yaparım muhtemelen. Stay fit!
Evet babalar, şimdi videoyu başlatıyorum, izlemeye de başladım. Antrenmana handstand'la başlıyorum arkadaşlar. Bu ısınma tabii ki. Planche'a girmeden önce handstand'le ilgili işte duruşlar, handstand press'ler, bunlarla ilgili antrenman yapıyorum. Tabii burada görmüş olduğunuz kısmın haricinde ben planche'le çalışmıştım. Fakat bunu Instagram story atmışımdır. Attım yani daha doğrusu. Oradan beni takip eden arkadaşlar mutlaka görmüşlerdir. Sonrasında planche lean çalışıyorum ve pseudo push-up çalışıyorum. Bunlar planche'i güçlendirecek ve amutunuzu güçlendirecek en temel hareketlerden bir tanesi. Tabii ki daha konulabilecek asistan hareketler var. Pike push-up hareketi gibi vesaire. Fakat e, bu antrenmanımda onlara yer vermek istemedim. Bu şekilde lean yapıyorum. Olabildiğince formu düzgün şekilde yapmaya çalışıyorum. Hareketin tekrar sayısı veya durduğum saniye çok önemli değil. Sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi duvara Dayalı olarak handstand push-up yapıyorum. Bu benim planche'deki son asistan hareketim bu arada. Sonrasında bakalım ne yapıyormuşuz. Burada halkaları açıyorum. Evimde aynı zamanda halka da kullanıyorum. Arada bir ring, dips, push-up vesaire. Burada hop bir bakıyorum front lever halen durmuş. Babacım bu adam duruyor front lever ya. Zamanla o kadar fazla front lever çalışmıştım ki halen duruyor yani, temeli var. Burada da arkadaşlar front lever asistan olan tuck front lever pull up yapıyorum. Form birazcık kayıyor fakat burada önemli olan arka omuzu hissedebilmek ve sırtı çalıştırabilmek olduğu için sekiz ile on iki tekrar aralığında üç set yapmıştım. Hop patır kütür bunu da vurduk. Arada bir böyle geliyorlar bana. <laughs> Sonrasında front lever için front lever raises yaptım fakat tam raises denilemez. Çünkü ayaklarım tavana çarpıyor maalesef ki. Ama buna da şükür, buna da şükür, hiç sıkıntı yok. Bunu da arkadaşlar üç dört set yaptım. Burada bir dans yapıyoruz. Sonrasında zaten core çalışarak bitirdim. A B wheel hareketinin sonrasında leg raises yaptım.
Evet, antrenman bitti. Yani en azından birinci antrenmanımız bitti arkadaşlar. Şu an e, benim pilav makinem var. Onunla pilav yaptım. Onu da birazdan tanıtırım size akşam yemeğinde. Üstüne birazcık haşlanmış tavuk vardı, annem getirmişti. Onu birazcık kızarttım. Şimdi burada Cano Baba'yla ufak bir hasbihalla Valorant gireceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar gelelim. Bu pilavı nasıl yaptın Ozan Workout? Zaten pilavın kabında yiyorsun bir adam. Arkadaşlar böyle bir Gold Master şeyi var. Sağ olsun babam almıştı. Sadece bunu pilav yapmak için kullanıyorum. Çünkü tavuk falan yaptığımızda ee, gerçekten temizlenmesi çok zor oluyor. Dolayısıyla sadece pilav yapıyorum. Bazen babam dondurulmuş meyve sebze falan alırsa onları da bu buharlı pişirici çözüyorum açıkçası. Güzel oluyor. Yani olay bundan ibaret. Bu ikinci, üçüncü öğünümüz mü öyle bir şey oluyor. Yani öğüne çok fazla takılmıyorum. Hatta ara öğünde tek kullandığım şey bu. Meyve sebze yok. Evde yemek yok. Nasıl bir yerde yaşıyoruz oğlum ya? Evet. Birazdan sizlerle detaylı konuşacağız. Bu arada ilk antrenmanımız bitti. İkinci antrenmana geçeceğiz. Aklımızda kafayı yedim ya. Yine başladığımız yere döndük ya. Gece bir buçuk oldu oğlum. Ben hiçbir şey anlamıyorum bugünlerden. Arkadaşlar şu an antrenmanı tamamladım. Yemeği yemiştim. Ee, yemeği yedikten sonra birazcık daha acıktım. Annemlerin oraya gittim. Annemlerin oraya giderken kamera alma gereksiniminde bulunmadım. Yoğurtlu mantı yapmıştı. Onu yedim. Birazcık mercimek çorbası içtim. Ee, bir tane de biber dolması yedim. Sonrasında eve geldim arkadaşlar. Şimdi esneme yapacağız. Günü bitireceğiz. Esneme olarak burada görmüş olduğunuz gibi direnç lastiği ile skapula hareketleri yapıyorum. Burada esneme yapıyorum bildiğiniz gibi. Kartlara tıklayarak esneme hareketlerimi izleyebilirsiniz. Sonrasında şimdi foam roller yapacağım ve bitireceğiz.
Arkadaşlar <clears throat> bu vlogumuz da bu kadar olsun. Tekrardan YouTube'a video çektiğim için çok mutluyum açıkçası. Çünkü burası benim ilk kalem. Daha TikTok, Instagram hiçbir şey yokken ben YouTube'daydım. üç yüz elliden fazla videom var. Bir üç yüz elli video daha çekecek kapasitem, gücüm var, ilhamım var. Sadece işleri oturtturmak için buraya ufak bir ara vermiştim. Artık tekrardan aranızdayım. Ee, beni motive etmek için, daha fazla video görmek için like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Stay fit. Motherfucker.